yirmi iki yaşında kadın hasta sağ alt kadran ağrısı kanlı vajinal akıntıyla başvuruyor. Sabah başlamış, giderek kötüleşiyor. Seksüel açıdan aktif, daha öncesinde gebelik öyküsü yok. Hipotansiyon, taşikardi tespit edilmiş. Fizik muayenesinde uterus küçük, mobil ele geliyor ve sağ adnekste hassasiyet tespit ediliyor. Bir de bakın idrarda beta H C G'si pozitif gelmiş. Bu ne olabilir? Cevap Neisseria gonore. Rüptüre bir ektopik gebelik vakası. Neisseria gonore kliniği seyrinde yoğun fibrotik bir skar dokusu oluşur. Buna bağlı özellikle kadında infertilite ya da vakadaki gibi ektopik gebelik meydana gelebilir. Rüptüre ektopik gebelikte bir, hastanın abdominal ağrısı var, iki, vajinal kanaması var ve hemodinamik açıdan da stabil değil. Evet, en önemli risk faktörü burada tubada skar, biliyorsunuz Neisseria gonore ve Chlamydia trachomatis, bunlar pelvik enflamatuar hastalık zemininde tubada yoğun bir fibrotik skar dokusu oluşturabiliyor ve bunun neticesinde de ektopik gebelik meydana geliyor. Bir kez daha gonore tanısında altın standart yöntem P C R, tedavisinde ise artık tek doz seftriakson, intramusküler beş yüz miligram tek doz seftriakson reçete edilir Neisseria gonore tedavisinde.